Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz.
Liva VIP Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G5 ve çatlak. Web sitemizden randevu alana %25 indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva VIP. Geç kalmadan genç kalın.
Evet, bugün 1 Şubat 2021. 2021 yılının ilk ayını geride bıraktık. İkinci ayının tam başındayız. Herkese güzel bir hafta dileyerek Deniz Özen'le haber saatini başlatalım. Bakalım hafta sonu neler olmuş, Sinop'ta neler yaşanmış ya da yaşanmamış, hep beraber göz atacağız sizlerle beraber. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sinop'ta Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı var biliyorsunuz, Haydar Gündoğdu. Aynı zamanda başkanlığının yanı sıra de tamirat işleri yapıyor çok uzun yıllardır. 80 yıllık bir plağı tamir ederek çalıştırmayı başardı. Ajans Sinop'ta o anlarda Haydar Gündoğdu'nun yanındaydı.
Evet, şöyle.
Tarihi eseri hayata döndürdük.
Kaç yıllık bu tahminen başkanım?
Takriben 80 sene falan vardır diye düşünüyorum.
Bir antika değeri var herhalde.
Aynen, aynen. Bu tip cihazları lütfen çöpe atmayalım, bir şekilde değerlendirelim. Fotoğraflarda görmeyelim bunları, cihazları.
Haydar Başkan'a buradan teşekkür ediyoruz. Yani yaklaşık 80 yıl, belki daha fazlası da var. Güzel bir plağı böyle çalışır hale getirmiş. Vallahi ben kimin olduğunu sordum. Birinin söyledi ama benim de onda gözüm var. Onu da <laughs> söylemiş olayım buradan. Çünkü böyle tarihi şeylere hastayım böyle. Onlar benim ilgimi çekiyor. Devam ediyoruz. Şu yayında, şu haber saatinde bir gün çöpsüz bir haber kuşağımız olacak mı acaba? Bilmiyorum. Ama bu sefer kirletilme haberi değil, temizleme haberini vereceğiz. Sinop Belediyesi ekiplerince yine kentin muhtelif yerlerinde, kuzey ve güney sahillerinde temizlik yapıldı. Adabaşı'nda geçtiğimiz aylarda yine temizlik yapılmıştı ama kendini bilmezler ne yapmıştı? O çevreyi tekrar kirletmişti. Sinop Belediyesi temizlik işleri ekipleri de yine Adabaşı mevkiinde temizlik yaptılar. Nereye kadar? Şunu da söyleyeyim. Sinop Belediyesi Adabaşı'na bu çöp poşetleri koyacak bir mekanizma yapıyorlar. Bunlar bitim aşamasına gelmiş. Biraz daha dayan Sinop. Bu kendini bilmezlerden inşallah kurtaracağız seni diyelim. O çöp kutularını da inşallah kullanırsınız diyelim. Ne diyelim? İnşallah bakacağız. Bekleyip hep beraber göreceğiz. Şimdi sokak hayvanları ile ilgili haberimiz var. Biliyorsunuz Sokak Hayvanları Derneği, hayvanseverler neredeyse her gün, hafta sonu her gün kent merkezi haricinde de kırsal kesime gidiyor. Kırsal kesimde de hayvanları besliyorlar. Şimdi bu görüntü Tangal mevkiinden geldi. Şimdi bu kameraya doğru yaklaşan sevimli, bakın insan gördüğü zaman neler yapıyor. Az önce bu, bakın görüyorsunuz tekrar, görüntü tekrar geliyor. Çöp kutusunun içinde çöp arıyordu. Buradan alt bantta da görüyorsunuz. Muhtarlar da elini taşın altına koymalı dedik. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın bir talimatı var. Arkadaşlar görüntüyü bana versinler. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın bir talimatı var biliyorsun.
İl ve ilçelerde kaymakamlıklar bu işi yapıyor. İçişleri Bakanlığı'nın bu talimatı muhtarları ilgilendiriyor mu diye soracağım buradan. Ben hemen cevabını vereyim. Evet, ilgilendiriyor. Buradan bütün köy muhtarlarına sesleniyorum. Bu konuda sokak hayvanlarını <clears throat> besleme konusunda siz de elinizi taşın altına koymanız gerekmiyor mu? Evet, tabii ki bunu yapan vardır. Ama genel olarak baktığımızda sokak hayvanları için muhtarlarımızın da genel olarak söylüyorum, istisnalar kaideyi bozmaz. Ama genel kaidede bir sorun var. Muhtarlarımızı da buradan göreve davet ediyorum. Valilerin, valiliğin, kaymakamlıkların da muhtarlara belki bir yazı gönderebilir. Çünkü bir İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi var. Bu anlamda muhtarlara büyük görevler düşüyor. Sadece hayvanseverlerle olmaz bu iş. Ben bunu bir hayvanseverle konuştum mesela. Dedi ki, örnek veriyorum, işte Tangal Köyü muhtarı örnek veriyor. O muhtar bu hayvanlara bakacağını söylerse biz onlara mama göndeririz önerisinde bulundular. Biz de bu öneriye köprü olalım. Bütün muhtarlarımızı sokak hayvanları için de elini taşın altına koymalarını bekliyoruz diyelim. Devam edelim. Evet, dün Ada Mahallesi'nde bu Cantu bloklarının hemen arka tarafında YEDAŞ tarafından bir kuyu kazılmış. Oraya, ya kuyu dediğim de kuyu değil aslında, bir toprak kazılmış, oraya trafo konulacaktı. Görüntüler gelsin. Evet arkadaşlar getirdiler sağ olsunlar. Şuraya bakar mısınız? Ben buradan dün yetkililere çağrıda bulundum. Canlı yayın yaptım orada. Çünkü bir gün bile erteleyemeyeceğim bir haberdi. Zira orada bir çocuğun başına bir şey gelse ben bunun altından vicdanen kalkamazdım. Bakın şu anda çocuklar ölümle oyun oynuyorlar. Sayın yetkililer, sayın mülki amir, sayın belediye yetkilileri, belediye başkanı, dün ben YEDAŞ sorumlusuyla görüştüm. Bunun önlemini alacağını söyledi. Bakın bu jutları çocuklar jutu falan bilmezler. Bakın burada çok olumsuz bir habere gitmek istemiyoruz. Tamam yapacağız dediniz. Biz bugün gittik. Bu görüntüler bugün çekildi. Dün değil. Dünkü görüntülerimizi canlı yayında izlemiştiniz. Bugün çektiğimiz görüntü. Buradan yetkililere sesleniyorum. Çok acil. Öğleden sonra tekrar ben kendim gideceğim. Bakacağım oraya. O önlemi almalısınız. Düşünsenize onlardan birinin, o çocuklardan birinin sizin çocuğunuz olduğunu.
Ne yaparsınız? Anne babalara da çağrıda bulunuyorum burada. Çocuklarınıza lütfen sahip çıkınız. Bakın ben orada mahalle sakinleriyle konuştum. Yetkililere defalarca söylendiği halde bir önlem alınmamış. Dün bize önlem alınacak dendi. Bugün bekliyoruz bakalım nasıl bir önlem alacaklar, ne yapacaklar? Her ne yapıyorsa yapın, acil olarak yapın. Bizi üzmeyin, evlere ateş düşürmeyin, altından kalkamazsınız diyorum. Ali Alp. Ali Alp 20 yıldır Sinop'un muhtelif yerlerine ceviz fidanı dikiyor. İşini gücünü bırakmış, kendisini doğaya adamış Ali Alp Beyefendi'yi bir insan olarak, bir Sinoplu olarak teşekkür ediyorum ya ona. Ona minnettarım buradan. Neden mi? Bakın.
İşi bende artık hobi mi dersiniz, hastalık mı dersiniz? Bugüne kadar diktiğim fidanların sayısını gerçekten hatırlamıyorum. Yaklaşık 20 yıldan beri. İşte bu Karakum mevkine de yaklaşık 10 yıldan bu tarafa ceviz fidanları dikiyorum. Kendim yetiştiriyorum. En son parayla aldım diktim. Bu bir gönül işi artık, ne diyeyim yani. İnsanlardan tek ricam, lütfen zarar vermeyin, yalvarıyorum size. Söküp almayın. Çok zor bir şey değil. Paranız yoksa dikin bir saksının içine batırın cevizi, bir sene sonra alın size fidan. Bir de belediye yetkililerinden ricam, ne olursunuz artık kaç kez söyledim. Şu başıboş gezen hayvanlara bir önlem alın. Fidanların etrafına avlu tutmak zorunda kalıyorum. Avluyu tutmak için de ağaç kesmek zorunda kalıyorum. Bana ağaç kestirmeyin ne olursunuz.
Takdir etmemek, tebrik etmemek elde değil. Gerçekten Ali Alp Beyefendi'yi ben kalben tekrarında tebrik ediyorum. Bunun da bir örnek olmasını istiyorum. Özkan Birinci hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum Özkan kardeşime de. Yorum habere geçiyoruz hemen. İlk haberimiz neymiş bakalım. Şimdi geçtiğimiz yıl sonunda biliyorsunuz bir tarihi cezaevinin bir projesi var. Bu projeyle ilgili kamuoyunda gerek STK'lar gerek bireysel olarak vatandaşlar cezaevinin içerisinde ne yapılacağı ile ilgili soruları vardı. Biz de Ajans Sinop olarak evet bu soruları yanıtlatmıştık yetkililer. Hem geçmiş Kültür ve Turizm Müdürü Hikmet Tosun da konuda bilgi vermişti ama bir söz verildi. O söz hala şu an itibariyle tutulmamış durumda.
Yetkililerin bize vermiş olduğu söz şuydu. Bize derken size, kamuoyuna, cezaevinin girişine cezaevi içerisinde yapılan projenin bir görseli asılacaktı. Bakın bu fotoğrafı arkadaşlarımız dün çektiler. Hala o görsel oraya asılmadı. Yetkililer kamuoyuna söz vermişti. Evet, biz o görseli şeffaf bir şekilde oraya asacağız. Vatandaşlar göreceğiz demişti. Gün itibariyle görüyoruz ki o proje hala cezaevi girişine asılmamış. Vatandaşa ilan edilmemiş. Buradan soruyoruz. O söz verilen görseli vatandaşla ne zaman buluşturacaksınız diyelim. Evet, özel idare uhdesindeki yatırımlar hızla devam ediyor haberimizle devam edelim. Hafta sonu mesaisine Durağan ve Boyabat'ta devam eden Sinop İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Yahya Çinkıl, İl Özel İdaresi uhdesinde yapımı devam eden yatırımları yerinde inceledi. Açıklamasında Sinop merkez ve ilçelerde devam eden yatırımlar hakkında da bilgiler veren Çinkıl, Dikmen ilçesinde yapımı tamamlanan Entegre Sağlık Merkezi'nin 2020 yılında Sağlık Müdürlüğü'ne devredildiğini, Türkeli, Saraydüzü ve Durağan ilçelerindeki sağlık merkezi inşaatlarının da hızla tamamlanarak 2021 yılı içinde Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edileceğini duyurmuş. Biz de size bunu buradan aktarmış olalım. Yıl 1970, kargaşa ve terörün had safhada olduğu dönemlerde iç iktidar ile muhalefet önderleri arasında yapıcı bir uzlaşı sağlanmasından yana olan devlet yönetiminde partizanlığın ve duygusallığın yerini akılcı, çağdaş, ılımlı bir uygulamanın alınmasını isteyen kim biliyorsunuz değil mi? Evet, Abdi İpekçi. Abdi İpekçi bundan 42 yıl önce katledildi. Doğrular katledildi. Demokrasi katledildi, insanlık katledildi, toplum katledildi ve üzerinden tam 42 yıl geçti. Unuttuk mu? Unutmadık. Uğur Mumcu'nun da dediği gibi hatıra olsun, hatıra olsun. Güzel yazan, doğru yazan, doğru yazan herkese Uğur Mumcular hatıra olsun. İpekçiler hatıra olsun. Hatıranızı kalemimizle yaşatmaya devam edeceğiz. Bizden sonraki nesillere de aktarmaya devam edeceğiz. Ölümsüzlük mü? İşte ölümsüzlüğün bir ismi daha Abdi İpekçi'dir. Rahmet, saygı ve şükranla anıyorum kendisini.
İnsanlığın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dil diyen mançolojiyle hayatımıza yüzlerce eseri var. Yüzlerce eseri. Bence Türkiye'de bir Türk'ün dünyaya açılımı bence Barış Manço'ydu. Çocukluğumuzun vazgeçilmeziydi. O mançolojiydi. Onu da rahmet, şükranla anıyoruz burada. Evet değerli izleyenler, bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine saatler 15'i gösterdiğinde biz burada olacağız. Ajans Sinop olarak sizin yanınızdayız. Sizin sesiniziz. Her zaman söylediğimiz gibi ne kadar sesli, o kadar güçlü. Ne kadar güçlü, o kadar sesli. Duyurmak istediğiniz her türlü ihbarınızı ihbar hattımıza ya da sosyal medyadan bizlere ulaştırabilirsiniz diyorum ve yayını şöyle kapatıyorum. Dün pazar günüydü. Sokağa çıkma yasağı vardı ama özellikle Karakum sosyal dinleme tesislerinin iskelesinde balık tutan vatandaşların fotoğrafları bize ulaştırılmıştı ve biz dün bunu servis etmiştik. Evde oturanların suçu ne? Balık tutanların özelliği ne? Diyorum. Bunu da yetkililere buradan söylüyorum. Lütfen gereğini yapın. Teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma. Denizden gelen renginiz.
Liva VIP Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G5 ve çatlak. Web sitemizden randevu alana %25 indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva VIP. Geç kal.